Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor.
Hoş geldiniz Cemile Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Öncelikle sizleri bir tanıyalım.
Tabii ki. Ben Cemile Vurgun, My Dog Gain kurucusu, iki çocuk annesi, işletmeciyim.
Şu anda zaten mağazanızdayız. Çeşit çeşit ürün var. Hepsi de çok güzeller gerçekten. Biraz bizlere ürün portföyünüzden bahseder misiniz?
Ürün portföyümüz sizin de gördüğünüz gibi genç bayan tarz ürünlerim var. Daha çok spor giyim üzerine gidiyorum. Kendini genç hisseden ve genç kızlarımız için çalışıyorum. Dediğim gibi tarz ve güncel ürünler tercih ediyorum. 15-55 yaş arası ürün yelpazem mevcuttur ve ürün yelpazem çok geniştir. Trench kotlarım, mamcinlerim, tek parça ürünlerim. Yani kısacası mağazama gelip komple giyinip çıkabilirsiniz.
Benim de çok merak ettiğim bir soru yöneltmek istiyorum. Bu sene revaçta olan ürünler neler olacak?
Bu sene revaçta olan ürünler daha çok leopar, kürklü kotlar. Çok ilginç. Kürklü kotlar, kürklü yelekler, kot yelekler. Yani kürk ve leopar ağırlıklı gideceğiz. Daha çok geniş kalıplar, oversize dediğimiz. Bu şekilde giyineceğiz bu sene.
Bu sektörün e-ticaret kısmı var. Biraz oradaki kısımdan bahsetmenizi istiyorum. E-ticarette işler nasıl yürüyor?
Ticarette işin açıkçası işler çok kolay yürümüyor tabii ki. Çok emek veriyoruz. İnsanlar haliyle güvenmiyor, haklı olarak güvenmiyorlar. Sektörde rekabet çok ama ben de mücadele ediyorum. İzleyicilerime buradan söylüyorum, bana rahatlıkla ulaşıp ürünlerinizi temin edebilirsiniz.
Değerli izleyicilerimiz, Cemile Vurgun ile olan sohbetimizin sonuna geldik. Sözü yeniden Aycan Bey'e bırakıyorum.
Evet, bugün burada gerek ekonomik gelişmeleri gerekse piyasa trendlerini kapsamlı analizlerle inceledik. Uzman konuklarımızla beraber değişen koşullara nasıl adapte olabileceğimizi, fırsatları nasıl değerlendirebileceğimizi ve zorluklarla başa çıkmanın yollarını konuştuk. Unutmayalım ki ekonomi dinamik bir yapıya sahip ve bu dinamikleri anlamak hem bireysel hem de kurumsal düzeyde daha bilinçli kararlar almamıza yardımcı olacak.
Bugün öğrendiklerimizi kendi planlarımıza entegre ederek gelecekteki belirsizliklerle daha iyi başa çıkabiliriz. Sizlere de programımız boyunca gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle etkileşimde kalmayı unutmayın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça, sağlıcakla kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.